Veren, bağışlayan ve İbrahim'in dininin tanınması ve yüceltilmesi.
Hmm.
Bunlar Hz. Muhammed'in temel olarak öğrettikleriyle aynı. Bunları aldı ve uyguladı. Zayd İbni Amr'dan çok etkilendi. Çünkü beraber çok uzun zaman geçirdiler ve 20 yıl boyunca sürekli ondan bir şeyler öğrendi. Tam 20 yıl.
20 yıl mı? Evet. Az önce dediğiniz gibi Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönemde Arap Yarımadası'nda bir sürü din vardı ve bunlardan biri de Sabiyanlardı. Peki bu Sabiler kimlerdi ve Hazreti Muhammed hiç bunların etkisinde kaldı mı?
Bu Sabiyanlar o dönem içinde Arap Yarımadası'nda büyük dinlerden biriydi. Hatta Kur'an onların isminden de bahsetmiştir. 5. sure Maide suresi 69. ayette der ki, <clears throat> şüphesiz inananlar ile Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanlardan Allah'a ve ahiret gününe inanan ve salih ameller işleyenler için hiçbir korku yoktur.
Hı hı. Peki Sabi dininden yapılan alıntılardan bahseder misiniz bize biraz?
Tamam. Sabilerden en çok Hazreti Muhammed'i etkileyen o günlerde Mahmud-u Şükrü el-Olasi el-Bogadi isimli kişiydi. Melak el-Arab Fay Ehval el-Arab isimli kitabında kendi dini Sabi inancından bahseder. Diyor ki günde 5 kere dua ederiz. Ölülerin ardından yere çökmeden ayakta dua ederiz. Yılda 30 gün oruç tutarız ve orucu bozmak için geceyi ayın çıkmasını bekleriz. Bayramlarımız vardır. Mekke'deki Kabe'yi yüceltiriz. Şimdi Sabi dininden alınanları görebiliyor musun? Bir ay oruç tutuyorlar. Günde 5 kere dua ediyorlar. Güneş batıp ay çıkınca oruç bozuyorlar. Ve Kabe'nin yüceltilmesi.
Evet.
Hepsi aynı işte.
Tüm bu öğretişler İslam'da da mevcut.
Gördün mü? Kesinlikle haklısın.
Garip.
Evet, şimdi daha açıkça görebildiğimiz üzere biz sadece bu soruları muhataplarına soruyoruz ki bunlar hakkında cevap ve açıklama alabilelim. Hz. Muhammed birçok kişiden esinlenmiş, efsanelerden ve Yahudi öğretişlerinden, Hristiyan öğretişlerden, İslam öncesi şiirlerden, Hanifizm veya Hanif dininden veya Sabi dininden. Öyleyse değerli din bilginleri, din adamları, lütfen bu konulara açıklık getirin. Biz de doğruyu yanlışı öğrenelim. Neden? Gerçeği arayan herkesin yüzü hürmetine lütfen. Gerçek sizi özgür kılacak. Tüm Müslüman kardeşlerimize beslediğimiz sevginiz aşkına bu soruları soruyoruz. Böylece onlar sonsuz yaşamdan geri kalmasınlar. Biz bunları soruyoruz ki onlar kutsal kitapta yazanlardan mahrum kalmasınlar. Öyle yol var ki insana düz gibi görünür ama sonu ölümdür. Öyleyse tüm Müslüman kardeşlerimizin yüzü hürmetine diyoruz ki, düşünün, yürüdüğünüz yol sizi nereye götürüyor?
Hı hı.
Yürüdüğünüz yol, işte bu çok önemli.
Hı.
Ben bir şey iddia etmiyorum. Her şey burada, kitaplarda yazıyor. Gördün işte, hepsini okudum sana.
Sizin İslam'ın sonu ölümdür dediğinizi hissediyor gibiyim.
Ben sadece sorular soruyorum. Herkes kendi için araştırsın. Ben kimim ki dediklerini söyleyeyim?
Sevgili izleyiciler, bu konuştuklarımız hem yüreği hem de ruhu karıştırıyor. Ama sizinle bir mektubu paylaşmak istiyorum. Çünkü yüreğime dokundu. İşte mektup burada. Bize gönderen kişi bir Müslüman erkek. Şimdi sizlere okuyacağım bunu.
Çok güzel bir el yazısı var.
Evet. Evet, çok güzel. Tabii ki isim veremiyoruz ama diyor ki Rabbin adıyla başlıyorum. O lütufkârdır. Yücelik ve Rabbin egemenliği her daim üstünüze olsun. Ve Rabbin ulusuna yol gösterenlere esenlik olsun. Ve peygamberlik edilen Rabbin sözlerinin üstüne esenlik olsun. O Rabbin sözlerinin üstüne peygamberler ve elçiler gelmiştir. Onu takip eden herkesin üstüne esenlik olsun. Ve Rabbin müjde dolu sözlerini takip edenlerin üstüne esenlik olsun ve Rabbin yolunu bizlere açık edenlerin tümünün üstüne esenlik olsun. İşte burada konuya giriyor. Sizin değerli varlığınızdan neşe doldum. Özellikle de sizin taşıdığınız onurlu değerler ve çok saygın karakterinizi fark ettikten sonra. Sizin değerli konuğunuzu tanıdığımdan beri, kişiliğini ve anlattıklarını öğrendiğimden beri dediğim gibi kendisini sevdim ve hem de tüm yüreğimle sevdim.
Teşekkür ederim.
Ve bu sevgi yüzünden benim yüreğim açıldı ve hem aklım hem de yüreğim tartışmayı kabul eder oldu. Değerli kardeşimiz, mektubuma cevap yazmazsanız daha mutlu olurum çünkü çok özel şartlar altındayım.
İslam'ın kılıcı mı?
Evet, hepimiz bu özel şartların ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Evet, fikir özgürlüğü nerede? İnternete girdiğimden beri tüm yüreğimin sizinle bir olduğunu mektupta iletmek istedim. Çünkü Efendimin dediği gerçekleşecek. İnsanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Evet, teşekkür ederiz. Ve yaşam bildiğiniz gibi çok karışık, detaylı ama sözsüz. Yaşamda her şey var. Sadece Rabbin adının ortada dolaşması yasak. Kapıdan içeri girmeden sadece eşikte durmak bahane değildir. Veya diğerlerini eşikte bırakarak bencil çıkarlar uğruna insanlara hayaller satarak, yaşamı onlardan alıp onları yalnızlığa iterek, yalnız ve karanlıkta bırakarak yaşıyorlar. Böylece Rab onları sonsuzluğa almasın ama vaat edilmiş toprağı görüp de içine giremeyen Musa gibi dağın tepesinde kalsınlar diye uğraşıyorlar.
Teşekkürler. Çok güzel yazmış.
Ve Rab'dan size doğruluk yolunda kılavuzluk yapabilmeniz için sıhhat diliyorum. Benim için dua edin. Rab yaşamıma doğru insanları soksun, böylece mükemmel ve doğru yaşam sürebileyim. Rabbin adı yüceltilsin. Değerli kardeşimiz, Rab diyor ki sizi yetim bırakmayacağım. Amin.
Şükürler olsun.
Bu kardeşe söylemek istediğiniz ayetler var mı acaba?
Aha. Evet.
Korkma, yılma çünkü Tanrın Rab gideceğin her yerde seninle birlikte olacak. Evet, sanırım süremiz bitmeden bu kardeş için dua etsek iyi olacak. Çünkü onun gibi niceleri yolda yürümeye başladılar ve ışığı gördüler. Ama terör korkusundan dolayı. Rab onlara destek olsun, bereketlensin, güçlendirsin.
İzin verirseniz demin söylediğiniz ayet aynı anda benim de yüreğimden geçiyordu. İzninizle kardeşimize tamamını söylemek istiyorum. Aslında bu ayet hepimiz için.
Amin.
Yeşu 1'e 9'da diyor ki sana güçlü ve yürekli ol demedim mi? Korkma, yılma. Çünkü Tanrın Rab gideceğin her yerde seninle birlikte olacaktır.
Amin.
Buyurun.
Sevgili Göksel Babamız, bizi sonsuz sevginle sevdin ve bizi sevgi ve şefkatine çektin. Zamanın başından sonuna kadar gözün bizim üzerimizde. Kutsal ruhunun işleri için şükrediyoruz. Yeryüzündeki tüm ülkelerde çalış. Lütfen Rab, oğluna güç ver. Ona, bizlere yazanlara ve tanımadığımız nicelerine. Sağ elinde tut onları. Gerçeğinle sar onları. Lütfunla yücelt onları. Görkemin için kullan onları. Böylece her biri sonsuz yaşama kavuşsunlar. Senin adına zafere ulaşsınlar. Görkem ve yücelik şimdi ve sonsuza kadar senindir. Amin.
Amin.
Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına. Tanrı hepimizi korusun.
Sevgili izleyiciler, Rab İsa Mesih dedi ki, Tanrın olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün gücünle ve bütün aklınla sev. Komşunu da kendin gibi sev. Ve İsa'nın Tanrı'yı bütün yüreğiyle, bütün anlayışıyla ve bütün gücüyle sevmesi, komşusunu da kendi gibi sevmesi, tüm yakılmalık adaklardan ve sunulan kurbanlardan çok daha önemlidir. Tanrı'nın bizim iyi işlerimize ihtiyacı yoktur. Çünkü onun gözünde en iyi işimiz bile kirli adet bezi gibidir. Bunlar Rabbin kendi sözleridir. Teşekkür ederiz. Eğer kutsal kitap veya başka kitaplar almak isterseniz lütfen bize yazın. Evet, ihmal etmeyin, yazın. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.